Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni promosyon kodu göstereceğim. İlk önce bir saniye, işte gördüğünüz gibi Euro 2016 özel 30 gün sürecek bu futbol için anılak açılacak etkinlikler, sürpriz çantadan çıkan özel ürünler değişti. Gördüğünüz gibi işte siz okuyun, ben size göstereyim. Okumanız bittiyse videonun genel adına gelelim. Genel adı promosyon kodu yine vereceğim sizlere. Şimdi promosyon kodu Ramazan 2 gönder diyoruz. Gördüğünüz gibi yine 5000 altın kazandınız. Evet arkadaşlar, yine promosyon kodu verdim. Bir de çarkımızı sizlerin önünde döndürelim. Evet. Bir kere daha geçerse daha iyi olur yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1.500 altın aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlere promosyon kodu yine verdim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Güle güle. Abone olmayı unutmayın.